Adet sancısı şiddetine göre günlük yaşantıyı etkileyebilir veya gerçekten kişiyi hem sosyal yaşantısından hem de kendine ait e, yaşantısından e, kısıtlayabilir. Kimisi basit ağrı kesicilerle idare ederken diğerleri kas içi ağrı kesiciler kullandığı halde rahatlamayabilir. Tabii bu durumlarda ne yapmak gerekir? Bu durumlarda bir kere muayene olması lazım e, öncelikle. Çünkü eğer bu ağrı ilk adet döneminden itibaren varsa muhtemelen altında endometriozis olabileceğini düşünüp buna yönelik bir tanı ve tedaviye yönelik girişimlerde bulunması gerekiyor. Eğer kişi belli bir dönem adet sancısı olmayan bir dönem geçirmiş ve sonrasında adetlerinde sancı başladıysa o zaman buna yönelik bir anatomik neden olabilir. İşte rahim içindeki bir endometriyal polip, miyom olabilir. Tüplere içeren tüplerde bir sıvı birikmesi, yumurtalık kisti veya geçirmiş olduğu ameliyatlara bağlı bir yapışıklık rahim arkasında, yumurtalıklar arasında vesaire. Bunlara yönelik tanılara e, ve tedavilere kişiyi yönlendirmek gerekir.